Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelecek vaat eden coinlerdeki son durum nedir bunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz yaklaşık bir hafta öncesinde gelecek vaat eden coinler diye böyle dört adet bir coin anlatmıştım. İçinde Cardano vardı, yani A D A coin, Avax vardı, Link vardı ve bir de Algorand vardı. Şimdi ben bu işin takibini de yapmak istiyorum. Yani ben e, bu coinleri size söylediğimde teknik analizleri nasıldı, şu an nasıllar, fiyatları ne kadardı, şu an ne kadarlar ve eğer en önemlisi dokuz gün öncesinde siz bu coinlerden eşit miktarda alıp bir kenara koysaydınız şu an ne kadar kazancınız veyahut da kaybınız olacaktı. Ortalamada sizlerle birlikte bunu hesaplayacağım. Hemen bir A D A coin analizine geçelim. Size ilk anlattığım ve belirli aralıklarla da analizini yaptığım ve benden de çok istenen Cardano analizindeyim. Arkadaşlar ben e, size yirmi beş Mart'ta adayı gösterdiğimde, ki daha önceden de zaten e, adayı devamlı analiz yapıyordum. Fiyatı bir on üçtü. Yani bir dolar on üç sent. Şu an bir yirmi bir doksan gibi e, fiyatının olduğunu görüyoruz. Tabii o e, Mart'tan sonra biraz daha hareketlendi. Başka yüksek, daha yüksek seviyelere de çıktı. Ancak hani ben şu an onu baz almıyorum. Çünkü görüyorsunuz mesela ben yirmi beş Mart'ta o videoyu çektikten sonra bir yirmi sekize sıçramış. Sonra aşağı doğru konsolide olmuş. Ve o zaman da size dediğim şey şuydu arkadaşlar. Hemen şunu alayım. O zaman da size dediğim şey şuydu arkadaşlar. A D A bir yükselen üçgen içerisinde ve ben bu grafiğe bir günlükten bakıyorum. Bir günlük baktığım için de saatlik değil, hemen hızlı gelişen gelişmeler değil. Ve yirmi beş Mart'tan bu yana dedim ki size şuradaymış o zaman, tam bu çizgide. Buradan yukarı doğru gelecek muhtemelen bir yükselen üçgen var ve bu formasyonu yukarı doğru tamamlamaya çalışacak. Boğa piyasalarında yükselen üçgen formasyonu görürsek bu çok büyük olasılıkla yukarı doğru kırar ve kırdığında da şöyle yüksek bir yükseliş bekleyebiliriz. Şimdi bana hep şey diyorlar, bütün coinler gidiyor, A D A kaldı. Bir türlü e, belli bir seviye bir yirminin üstüne çıkamadı diye dönüşler alıyorum. Evet arkadaşlar, şu an birçok coin gidiyor. Zaten ben size şey demiyorum, asla hani tüm paranıza gidip A D A ya da herhangi bir coin alıp onu bekleyin demiyorum. Bence mantıklı olan, benim görüşüm bu, sepet yapmak. Çünkü mesela e, sepet yaparsanız bir coin gitmezse diğeri gidiyor mutlaka. Ama bu A D A'nın gitmeyeceği anlamına gelmiyor. O da gidecek. Benim şahsi fikrim, yatırım tavsiyesi değil. Sadece şu an belli bir zamanı, belli bir süreci var. Gördüğünüz gibi bu burada konsolide olacak. Eğer ters bir piyasa hareketi görmezsek muhtemelen de burada gösteren tarih yedi Mayıs. Ancak yedi Mayıs'a gelmeden ben yukarı doğru bir kırılım olmasını beklerim. Ve beklentimi de bu yönde oluştururum. Bu grafiği çizdiğimden beri de, bu teknik analizi çizdiğimden beri de bunun aşağısına sarkmadı. E, bu da benim gönlümün ferah olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Ben hala adadaki yükseliş hareketinin tamamlanmadığını ve daha büyük bir Avax'a gelirsek arkadaşlar, Avax'ta da şöyle bir durum olmuştu. Ben şöyle bir üçgen, şöyle bir yükselen trend çubuğu çizmiştim ve yirmi beş Mart günü şu seviyelerdeydik. Demiştim ki muhtemelen bu trend çubuğunun içerisine girmeye çalışacak Avax.
Ve burada bir potansiyel görüyorum. Girdiğinde de şöyle bir hareket bekleyebiliriz şeklinde bir yorum yapmıştım. Ancak bunun bu yükselen trend çizgisine girişi birkaç gün daha gecikti ve şu an henüz daha o hareketi güçlü bir şekilde görüyoruz. Şöyle özellikle şu yükselen trend çizgisinin içerisine atarsa, üstüne atarsa şuralara çok daha olumlu bir seyir görebiliriz. Çünkü zirvesi elli dört elli beş dolarlarda. Yani şurayı saymıyorum. Buraya değmiş, iğne atmış. Hatta iğne attığı yer altmış dolarda. Yani daha potansiyelin altında henüz Avax. Gidecek yolu var. O yüzden hala daha ben bunun da yükselişini tamamlamadığını düşünüyorum. Asla yatırım tavsiyesi değil. Sadece teknik analiz bu şekilde gösterdiği için. Link için konuştuğumda Link henüz şuradaydı arkadaşlar. yirmi beş Mart gününde ve aynı şekilde demiştim ki yükselen bir trend çizgisi var. Hatta bir kanal var. Yükselen, yükselen bir kanal içerisinde Link. Ee, ve benim şahsi görüşüm şu seviyedeyken Link'in bu kanalın içerisine tekrardan gireceği yönündeydi. Değerlendirilebilir şeklinde görüyordum ki gerçekten de mükemmel bir şekilde kendisini kanalın içerisine attığını görüyoruz. Ve hatta çizdiğim şu mavi şuradaki tepe çizgisini şu an kırmış. Tekrardan şu an bir retest, yani bir geri dönüş yaşıyor. Bu retest esnasında da güzel bir destek bulursa Link'in de gideceği nokta teknik analizle kırk dolar seviyelerini gösteriyor. Yatırım tavsiyesi değil, tekrarlıyorum. Teknik analizin bana gösterdiği. Chainlink'te de bayağı güzel yol kat etmişiz arkadaşlar birlikte. Son olarak Algo'nun teknik analizine geçiyorum. Algo'da biz neler yaptık, şu an durumu nedir, hala tutulabilir mi, beklenti nedir diye tekrardan bir revize etmek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş Mart'ta Algo'yu dipten, bir nevi dipten aldık. Dipten aldık ve şu an neredeyiz görüyorsunuz değil mi? Müthiş bir yükseliş yakaladık. Evet, bütün coinler gitti. Ancak Algo bir başka gitti. Ve benim için kritik olan şu turuncu e, trend çizgisinde geçip hatta geçtikten sonra da onu birkaç kere dört gün boyunca retest yaptığını görüyoruz. Bakın ne kadar güzel çizmişim ki orayı dört kere retest yapıyor. Ve orayı da kırdığını görüyoruz şu an. O yüzden Algo'da da ben hala olumlu bir seyir içerisindeyim. Eğer piyasada herhangi bir büyük geri çekilme olmazsa Algo'nun daha önünün açık olduğunu sepetlerimizde tutulabileceği kanısındayım. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Dediğim gibi teknik analizin bize gösterdiği bir şey. Ha bir de şöyle bir olay da var. Tabii Algo'da bunu da altını çizeyim. Eğer Algo bu kanalı uzatırsa o zaman şöyle hareketler görebiliriz Algo'da. Şu şekilde. Yani yine zirveye gider ama şöyle dalgalanarak gider.
Eğer çok sert yükseliş gelirse bu sefer nasıl yükseliş görürüz? Bir anda yukarı doğru şu zirveyi denediğini ve muhtemelen biraz aşağı salıp yeni bir zirve denemesi yapacağını veyahut da piyasa şartlarında daha da aşağı gelip kendisini dinlendireceği bir senaryo içerisinde olabilir. Bunlar yatırım tavsiyesi değil, teknik analizlerim tamamıyla. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte her coin'i inceledik. Ben belli fiyatları aldım. Adaya baktığımızda bir on üç dolarmış yirmi beş Mart'ta. Avax yirmi sekiz dolar civarlarında, Link yirmi yedi dolar civarlarında, Algo bir on iki doksan seksen civarlarındaymış. Şu an A D A bir yirmi iki küsürlerde, Avax otuz üç dolarlardaydı. Link gene aynı şekilde otuz iki otuz üç dolar bandında, Algo bir kırk dört bir kırk beş bandındaydı. Ve hesaplamalarıma göre biz eğer yirmi beş Mart'ta bu anlattığım coinlerden hepsinden eşit miktarda alıp bir yere koysaydık şu an tamamıyla yüzde yirmiye yakın bir kazanç sağlayacaktık. Bakın yüzde yirmiye yakın bir kazanç bir haftada. E, gayet güzel bir kar olduğunu düşünüyorum. Hem kendinizi çok fazla bir coin'in riskini atmıyorsunuz. Yani bir tane coin aldım bekliyorum çok yükselmiyor demiyorsunuz. Sepet yapıyorsunuz mantıklı bir e, ölçü çerçevesinde. Birisi az gittiğinde diğeri çok gidiyor. Diğeri gitmediğinde başka birisi yükseliyor derken dengeli bir kazanç sağlıyorsunuz. Şu an için benim size yükselebilecek diye gördüğüm, teknik analizde gördüğüm coinlerin son durumları bu şekilde arkadaşlar. Bir güncellemek istedim durumları ne diye. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle A D A çok soruluyor. Çünkü şu an biraz durgun seyrettiği için diğer coinler çok yükselirken. Çok yakında sadece bir A D A analizi tekrar yapacağım. Özellikle son gelişmeleri anlatacağım bir video olacak. Onu da yakında izleyebilirsiniz. Dediğim gibi daha fazla bu tip videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler dilerim.